Alp T V'den herkese merhabalar. Ben Mehmet Celal Karagöz. on beş Temmuz meydanındayız ve bugün OSKİ suya yüzde kırklık zam yaptı. Vatandaşa soracağız. yüzde kırklık zam mı nasıl buluyorlar? Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Ünye enerji harcamadan en ucuz suyu OSKİ'ye gönderen ilçe. yüzde kırklık zam bakalım insanları nasıl etkileyecek? Her şeye zam geldi ama bugün itibariyle suya zam geldi. Biz de suyu zor soracağız. Hep beraber izleyelim. Buyurun izleyelim. bir Haziran itibariyle yüzde kırklık zam geldi. OSKİ suya yüzde kırk zam yaptı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Recep Tayyip Erdoğan suyu da sattı herhalde. Susuz kalacağız. Zaten her şeye zam geldi abi. Benzine de zam geldi. Gittikçe her şey pahalanıyor. Açlıkla sınanmaya başladık. Yemin ediyorum ilaç dahi, su dahi, et dahi yiyemiyoruz artık. Et bile bayağı bir zamlanmış, pahalandı. Daha düne kadar her şey ucuzken şimdi pahalandı abi. Ben altı ay askerlik yaptım abi. Ben yeni geldim normalde. Askerdeyken her şey normaldi. Ben geldiğimde ekmek alayım dedim. Ekmeğin fiyatı olmuş beş lira.
Buna da zam geliyor yüzde elli ikilik. yedi lira olacak.
Ekmek dahi yemeyeceğiz. Bir tane bayan vardı, adını unuttum. O bayan pasta yiyin diyordu ekmek bulamadığınız zaman. Pasta bile bul- bulup yiyemeyeceğiz artık. O kıvama geldi.
Ense yatıyoruz. Allah bu hükümeti şöyle yapsın. Ya ben Demirel hükümetini gördüm, Ecevit hükümetini gördüm. Bilmem başka o koalisyon kurulan hükümetleri gördüm. Gel ya göre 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 geldik. Hep aynı mesele, hiçbir değişen taraf olmadı yani. Şu gidişatımızı çok güzel diyorum. Allah'a çok şükür. Ne var? Ben bir tek sen ayağını alayım diye inşaatçılık yapıyordum. Bir tek sen ayağını alayım diye üç saat kuyrukta bekledim. Sen ayağı bitti. Ben ne yapayım şimdi sorayım size o zamanda.
E, neye zam yok ki? Her, her şeye var. Bunlar da yapmıştı.
Evet.
He.
Ve una da zam geliyor.
Gelir, hiç durmadan geliyor.
Ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
Ya zor iş.
Geçim.
Geçim zor yani. Her şey pahalı. Nereden kaynaklanıyor, nasıl oluyor biz de bilmiyoruz. He. Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, de, devlete de bir şey diyemiyor. İki senedir pandemi vardı, çalışılmadı. Ee, ondan mı kaynaklanıyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Allah kolaylık versin yani, zor.
Ya şimdi Türkiye Cumhuriyeti ve başında olan Cumhurbaşkanımız bunu konu hakkında bence doğru olanı yapıyor değil de hani düşünerek adım atıyor diyebilirim. Şimdi herkesin biraz daha görüş açısı farklı olduğu için yani bir şey demeye pek şeyimiz yok. Hani bence doğru adım atılıyor da olabilir. Belki bunun ilerisinde farklı bir konu husus da olabilir tabii. Hani normal bir şey yani. Zam eskiden de zam vardı sonuçta. Hani bayağıdan beri de zam yoktu bu arada. Belki Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tık daha ileriye teknolojik açısından ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yükselişi olarak da bunun içinde olabilir yani. Yani bu zamların normal olduğunu düşünüyorum yani. Ha, tabii halkımız biraz daha bu konuda Mağdur durumda. Tabii biz de mağdur durumdayız. Asgari ücret aldığımız şeyler ekmek yedi buçuk T L olacak diyorlar. yüzde onu zam mecbur yani. Hani biraz sıkıntılı bir dönem geçeceğiz ama e, iki bin yirmi üçte de çok güzel bir döneme geçeceğimizi umuyorum yani.
Abi bu zamlar her gün her gün bu insanlar artık bıktı yani. Yani bu, buna dayanacak güç yok. Aylık gelen aylık bir gün yetmiyor ya. Yani bu insanlar ne olacak böyle? Bu nereye gidecek? Bu iş savaşa kadar gidecek ya. Tamam, yurt dışında da var. Ben dünyanın her yerinde e, görüyorum, gittim, gezdim, gördüm. Yurt dışında da var ama yurt dışında bir standart e, bir gelir var. E burada e, gelir belli, gider belli değil. Yani devlet artık buna bir çare bulması lazım. Bu bu şekilde yürümez. Yürümez, bu halk hakikaten bıktı. Bakma millet yani şu anda idare ediyor ama ne kadar edecek? Ama hükümetin bunu e, şey yapması lazım. E, bir göz, göz atması lazım. Bu insanları bir dinlemesi lazım. Yoksa vallahi bu işler çok karışık olacak. Yani bunun ilerisi iyi görünmüyor. Çok güzel yöneltiliyor ama e, bu halk bu kadar ezginliğe gelemez. Biz e, nasıl söyleyeyim, bir hür bir milletiz. Biz hür bir milletiz. Bu ezginliğe gelemeyiz.
Zamlı yiyoruz, zamlı içiyoruz. Evet bak ben emekliyim.
Nedir senin fikrin?
Akşam sabah zam. Ama bak bunu seksen öncesini de söyleyeyim. Yat kalk zamdı o zaman. O zaman daha kötüydü. Bu şimdi normal yine. seksen öncesi daha kötüydü. Koalisyonlar vardı. Anandan, babandan, dedenden dinlemişsindir. Bak şimdi altılı koalisyon geliyor diyorlar. Altılı koalisyon demek parça parça. Koalisyonun biri bu. Biri sen, biri ben, biri o. Sen şimdi bir şey almadan oraya gider misin? Gitmezsin. Ben de gitmem, sen de gitmezsin. Doğru mu? Doğru. Koalisyon demek parçalamak demek. Çünkü ben seksen öncesinde biliyorum. altmış yaşındayım. Ha, bu zamlar normal mi? Bence normal. Çünkü bunun daha kötüsü de gördük çünkü.
Geçici, geçici bu.
Daha kötüsünü gördük. Görmedik değil. Gördük ama buna da şükretmek lazım yine.
Yani düşüneceğim bir şey yok. Elektrik zam, su zam, şekere zam, petrole zam. Hepsi zam, zam, zam. Ama şunu anlayamıyorum. Tamam, elektriği üretemiyoruz falan, petrolü çıkaramıyoruz. İki tarafı dere olan Ünye'mizin, iki tarafı dere olan Ünye'mizin yüzde kırk nasıl suya zam geliyor ben anlamıyorum yani. Sanki suyu satın alıyormuşuz gibiyiz yani. Böyle bir şey yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, iki, tar- iki tarafı dere olan bir yeriz ya. İki taraftan dere akan. Yani kaynak suları olan bir yerde yüzde kırk yani suya zamı ben anlayamıyorum. Yani büyük bir ihtimal yani artık herkes milletten almaya başladı. Herkes milletten almaya başladı. Burada bir mesela insanlar zamlardan artık perperişan oldu. Yani bundan birileri dur demesi lazım. Yani Bu sudan almış olduğu parayı Ünye'ye yaptığı bir hizmet de göremiyorum. Mesela ben Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye'ye yapmış olduğu bir hizmet yok. Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye'ye yapmış olduğu en iyi hizmet otoparkta işte, buyurun. Sabahtan akşama kadar araçlar burada otopark yapıyor. Başka da ben bilmiyorum yani Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye'de hizmet yaptığını ben görmedim. Gören varsa bana da söylesin. Yani suya yapmış olduğu zamı ben yani anlamış değilim yani. Allah bu millete kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Aa, çok iyi, çok güzel. Çok az yapmışlar. Biraz daha yapmalarını bekliyoruz.
Bu mudur yani?
Evet.
Hayırlı olsun abi. Alıştık. Alıştık ama bir gün onlara da biz zam yapacağız inşallah.
Sandıkta mı soracağız?
Sandıkta soracağız tabii. Çıkartırsak zaten biz adam değiliz.
Peki genel olarak zamlarla alakalı ne düşünüyorsun?
Abi bir şey düşünmek, her gece zam, her gece zam. Mazot yine zam geldi. Kaç para oldu? yirmi altı milyon.
Bir yerden bir yere gitmek imkansız.
İmkansız. Kirazda on milyon alıyoruz. Üye gelen işte yirmi altı milyon, yirmi beş milyon. Mazot farkı, evet. Mazot farkı. Sadece mazot farkı.
Ne düşünelim abi? Devlet geçimini bizim sırtımıza bağlamış. Yani şöyle diyeyim. Adamların tuvalete kadar bu halk ödüyor. Yemesini, içmesini, gezmesini. Adam saltanat yaşıyor, halk yerlerde sürünüyor. Daha ne diyelim? Var mı bundan ötesi? Yani adam diyor ki ben neyim diyor? Tek liderim. Benim ağzımdan ne dökülürse, ben ne tükürürsem onu yalayacaksınız. Geçimini bağlamış bize, saray saltanatı devam ediyor. Böyle bir yani Osmanlı padişahları bile yaşamadı bu saltanatı. Abi üreticiysen seni kalkındırmak istemiyoruz. Fakir olman onların işine yarıyor. Sen az bir servet edinirsen onları tanımayacağını biliyorlar. Onlar diyor ki fakiri fakir olduğu yerde bırakalım ki yarın işimiz olduğu zaman sandıkta kullanalım. Ne diyor? Bedava yakacağız. Ula bizim ırmaktan suyu basıyoruz. Yüzde kırk zam geldi diyorsun bak. Yüzde kırk zam geldi. Doğalgazı bedava yakacakmış. Bu koyun kafalı bu millet. Denizin dibinden çıkan gazı bedava yakacakmış. Irmaktan suyu kaça içiyorsun? Bunun hesabını yapmıyor bu millet. Aa böyle at gözlüğünü takmışlar. At gözlüğüne bakıyorlar. Futbol takımı değil kardeşim. Memleket meselesi bu.
La yazık bu millete ya. Millete binmiş sırtına gidiyor ya. Nereye gidecek bu millet, nereye gidecek? Bir gün gelecek patlayacak abi. Bu ülke bu vaziyete geldi. on tane maaş alan var, suya soran yok. beş tane maaş alan var, yok, suya soran yok. Denetleyen yok, bir şey yok. Aldı gidiyor anasını satayım.